Aksa 1. Lig Süleyman Göktaş sezonu 14. hafta karşılaşması Lapta'nın konuğu Yalova. Lapta Şehit Şevket Kadir Stadı'nda oynanıyor karşılaşma. Mücadelenin hakemi Zekai Töre. Her iki takım da kazanma hedefinde, maça Lapta takımı başlıyor. Lapta atağı, orta alanda kaptırılan top, Behiç pası, Yalova atağı gelişiyor. Vuruş uzaklardan, top dışarıya gidiyor. Yiğitcan da vuruşu yapan isim Selçuk. Yapılan orta, açıldı top. Göksel gelişine vuruyor, top dışarıya gidiyor. Yine Selçuk, ters bir vuruş o noktada, top dışarıya gidiyor. Köşe vuruşu Övgü çift yumruk. İlk yarıda gol sesi çıkmıyor. Lapta'da Lapta 0, Yalova 0. İkinci yarıya Yalova takım başlıyor. Selçuk gol pozisyonu karşı karşıya yapıyor, plasesini çizgi üzerinden çıkarıyor o noktada Yalova savunması. Net bir pozisyon. Köşe vuruşu Lapta takımı kullanıyor. Seken top, sonuç gelmiyor. Yiğitcan şansını deniyor, top dışarıya gidiyor. Golcü futbolcu yararlanamıyor bu pozisyondan. Doğukan, Civan, pozisyon dikkatle izliyorsunuz. Yiğitcan mükemmel vuruyor, topu ağlara gönderiyor. 56. dakikada Yiğitcan Ayaz adeta fotoğraf çektiriyor. Mükemmel bir gol atıyor. Yalova 1-0 önde Lapta deplasmanında. Yiğitcan Ayaz gollerine devam ediyor. Müthiş bir gol atıyor. Doğukan içeriye çevirdiği top, vuruş, top direkten dönüyor. Yalova adına şanssız bir an. Beraberlik şansı Lapta takımında. Ahmet Sezer içeriye çeviriyor. Oluşan karambol, sonuç gelmiyor. Orta ceza sahası içerisi, vuruş o noktada, sonuç gelmiyor. Bir köşe vuruşu daha, Lapta yükleniyor maçın son bölümü. Övgü, oluşan karambol, dönerek vuruş, bir vuruş daha, top dışarıda. Lapta gole yaklaşıyor ancak sonuç gelmiyor. Şimdi Yalova atağı, İçeriye çevrilen top, Yiğitcan vuruyor, top dışarıda. Yusuf yapıyor vuruşunu, kaleci Övgü iki hamlede başarılı. Lapta adına kaçan bir gol daha. Mehmet Neşe içeriye çevirdiği top o noktada kaleci Övgü pozisyonu önlüyor. Sakatlık da geçiriyor. Maçta artık son anlar. İçeriye doldurulan top. Selçuk ortası, arka direkte Yusuf istediği gibi vuramıyor. Vasfi de o noktadaydı ve sonuç alamıyor Lapta takımı. Maçın son düdüğü geliyor. Zorlu deplasmanda kazanan 1-0'lık skorla Yalova alıyor.